Leyleklerin Kızılırmak Deltası Kuş Cenneti sınırları içerisinde Samsun Bafra Doğanca Mahallesi mevkisinde ağaçlarda oluşturdukları kat kat yuvalar adeta leylek apartmanını andırıyor. Leylek ormanına dişilerden önce gelen ve yuvalarını tamir eden erkek leyleklerden sonra dişi leylekler de geldi. Bölgede 5 ay kalacak leylekler yavrularını büyüttükten sonra Ağustos ayı sonunda daha sıcak ülkelere uçacaklar. Leylek ormanını gezen emekli öğretmen Necdet Sungur şunları söyledi.
Hobi olarak da boş zamanlarımda kuş fotoğrafçılığı yapıyorum. Bir 7-8 yıldır. Boş zamanlarımda havada güzel olduğu vakitlerde genelde bu bölgeye gelip kuşların fotoğrafını çekiyorum. Leylekler yani hem benim de ilgiyle takip ettiğim kuşlardan birisi. Özellikle beslenme ve av sahneleri gerçekten leyleklerin güzel oluyor. Aynı zamanda yavrularını besleme anları da çok güzel.